Kıymetli izleyicilerimiz, dünyadan, Türkiye'den, gündemden, nelerden habersizsiniz sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Avrupa Birliği Liderler Zirvesi öncesi Yunanistan ve Güney Kıbrıs Merkel'e çok sert ve uzun bir mektup yazdı. Mektupta Türkiye ile savaş çıkacak, engelleyin. Eğer böyle şey olursa Alman denizaltılarını ve silahlarını kullanamasınlar ifadesi kullanıldı. Avrupa Birliği bir yandan Türkiye'ye olası yaptırımları ve Doğu Akdeniz ile diğer çeşitli sorunları masaya yatırırken diğer yandan Avrupa Birliği dönem başkanı Almanya, Yunanistan ve Kıbrıs'ın şımarık ve tek yanlı istekleriyle boğuşuyor. Daha önce Avrupa Birliği de tek başına bu tür politikaları sürdüren Yunanistan şimdi Güney Kıbrıs'ı da yanına aldı ve ilk kez Türkiye'de bir savaştan söz etmeye başladılar. Alman medyası da Merkel kıskaçta. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Merkel'i Türkiye tehdidiyle etkilemeye çalışıyor diye yazdı. Almanya'nın köklü gazetelerinden Müncher Merkur'un internet sitesi merkur nokta de isimli çok takip edilen haber portalı bu konulara geniş yer verirken Avrupa Birliği hükümet liderlerinin Perşembe ve Cuma günü yapacağı zirvede bu konunun hayli zorlu geçeceğinin altı çizildi. Bir yandan Ege'de durmadan Türkiye'ye ait adaları işgal eden Yunanistan ve diğer yandan Kıbrıs'ta Türk kesimini yok sayan Güney Kıbrıs'ın bu tavrının Merkel endişeye sürüklediği yorumlar yapılıyor. Twitter'da Başbakan Merkel'e hitaben ortak ve oldukça uzun bir mektup yayınlayan iki ülkenin temsilcileri Almanya Başbakanı Merkel'den net taleplerde bulundu. Mektupta Alman denizaltıları ya da askeri malzemelerin Türkiye'ye satışı durdurulsun. Türkiye ile bölgedeki çekişmenin daha da büyüyeceğinden endişeliyiz. Erdoğan Doğu Akdeniz'de illegal olarak doğal gaz araması başlattı. Türkiye gerekirse bu konuda savaşabileceğini duyurdu ve böyle bir şey olursa Alman silahları kullanılmamalı gibi görüşler belirtti. Avrupa Birliği'nin liderlerinin gündeminde Türkiye'ye uygulanması muhtemel yaptırımlar ya da ambargolar dışında demokratikleşme konusunda sorun çıkaran Polonya ve Macaristan'ın veto tehditleri var. İkilinin Brexit sürecini baltalamasından korkuluyor. Çünkü iki ülkenin Avrupa Birliği'ni çalışmaz hale getirmesine ve hukuk sistemini bozmasına karşı Avrupa Birliği ülkelerinin yapabileceği bir şey yok. Bunların cezalandırılması için yirmi yedi ülkenin oy birliği gerekiyor. Bütçeyi veto eden iki ülkenin bu inadı da henüz aşılabilmiş değil. Koronavirüs ile ilgili güncel gelişmeler, iklim değişikliğine karşı yapılacaklar ve güvenlik sorunları da Avrupa Birliği'nin gündeminde olacak. Habersiz olmuş olduğunuz şeylerden haberdar olmak için Habersizsiniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda yine habersiz olduklarınızdan haberdar olmanız dileğiyle.